Rüyada uyanmak, her sabah aynı şekilde uyanıyordum. Alarmın tiz sesi, mutfaktan gelen kahve kokusu, dışarıdaki kuşların cıvıltısı, her şey aynıydı. Ama en tuhafı takvim yaprağı hiç değişmiyordu. Televizyonu açtığımda yine aynı ses. Bugün on iki Mart, güneşli bir gün olacak. Elimdeki fincanı masaya bıraktım, kalbim hızla çarpmaya başladı. Dün de on iki Mart'tı. Ondan önceki günde İçimi tarif edilemez bir panik kapladı. Sokaklara çıktım, İnsanlar gülüyor, konuşuyor, hayatlarına devam ediyordu. Ama hepsi aynı kelimeleri söylüyordu. Sanki bir sahneyi tekrar tekrar izliyordum. Tam o sırada cebimdeki telefon çaldı. Ekranda bilinmeyen numara yazıyordu. Tereddütle açtım. "Çabuk uyan," dedi karanlık, yabancı bir ses. "Çok geç olmadan uyanmalısın." "Ne? Kim? Kimsiniz?" dedim titreyerek. Ama karşı taraftan sadece ağır bir nefes sesi geldi, sonra hat kesildi. Ellerim buz kesti. Aynaya yöneldim. Ve orada gördüğüm şey kanımı dondurdu. Yansımam bana bakıyordu ama o ben değildim. Yüzü solgundu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Dudakları titreyerek açıldı. "Sen burada değilsin. Komadasın. Eğer doğru kararı vermezsen burada sonsuza kadar sıkışıp kalacaksın." Arkama baktım. Kimse yoktu. Ama yansıma hala bana bakıyordu. "Ne kararı?" diye bağırdım. Cevap gelmedi. Yansıma sadece başını iki yana salladı. Ardından gözyaşları içinde kayboldu. O an anladım. Burada kalırsam bir daha uyanamayacaktım. Nefes nefese gözlerimi kapattım. Sanki bedenim ağır bir zincire bağlanmış gibi derin bir karanlığa gömüldüm. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Hadi uyan, lütfen uyan. Bir anda kulaklarımda makinelerin bip bip sesi yankılandı. Gözlerim açıldı. Bembeyaz bir tavan, steril bir oda, damarlarımdaki serum ve yanımda hıçkırıklara boğulmuş annem. "Kızım," dedi ellerimi tutarak. "Sonunda uyandın." İçimde tarifsiz bir rahatlama vardı. Yaşadığım her şey bir kabus muydu? Yoksa gerçekten başka bir yerde sıkışıp mı kalmıştım? Anneme gülümsemeye çalıştım. Ama içimde tek bir soru yankılanıyordu. Peki ya şimdi?